Folgen Herr, kompromisslos die
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt. Nasip de varsa. Ee, bu kadar. Ölüyoruz amına kodum. Bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada yirmi dördüncü ay. Böyle devam.
Efendim dördüncü ordu ilerleyemiyor.
Abo! Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor? Evet, operasyon nasıl gidiyor?
Efendim yaşlılar cami önünü açtığımız beş T L'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişleri durdurabildik. Güneyden ikinci ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti.
Evet.
Kuzeyden dördüncü ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı.
Ha! Çok güzel. Aynen böyle de. Kavga ettik, bir de dayak yedik.
Sevgili apartman sakinleri, bu hafta Meral teyzenizin isteği üzerine başlamadan önce taşınan komşularımız için saygı
Anasını tektiniz memleketi. Allah'ım yavaş yavaş oluyor. Çaldıran savaşı. Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl.